Mısır, Yunanistan, Birleşik Arap Emirlikleri, Fransa ve Güney Kıbrıs orduları Mısır'ın İskenderiye kıyısı açıklarında ortak hava ve deniz tatbikatı başlattı. Yani resmen Türkiye'ye karşı şov yapmaya çalıştılar. Tabii güçleri tek tek gelmeye yetmeyince beşi beraber ancak gelebildiler. Güney Kıbrıs ve Yunanistan Savunma Bakanlıklarının duyurduğu geniş kapsamlı tatbikat otuz Kasım'dan başlayarak altı Aralık'a kadar devam edecek. Bakanlıktan yapılan açıklamada otuz Kasım altı Aralık tarihleri arasında İskenderiye'de çok uluslu ortak havacılık tatbikatı gerçekleştirilecek. Savunma ve operasyonel işbirliğimizi geliştirmek için ortaklarımızla tatbikat yapmayı dört gözle bekliyoruz ifadelerine yer verildi. Mısır, Yunanistan ve Güney Kıbrıs orduları iki bin on yedi yılından bu yana yılda bir tatbikat yapıyordu. Bu yılki tatbikata Fransa ve Birleşik Arap Emirlikleri de katılıyor. Üç ayrı aşamaya ayrılacak tatbikatta arama kurtarma, elektronik harp ve yüzey tatbikatları yapılacağı kaydedildi. Medusa iki bin yirmi adı verilen tatbikatın Türkiye ile Yunanistan ve Güney Kıbrıs arasında Doğu Akdeniz'de gerilimin yaşandığı bir dönemde yapılması dikkat çekti. İzleri Türk toplumunun belleğinden kolay kolay silinecek, Türkiye-A B ilişkileri üzerinde bırakacağı tortu hemen ortadan kalkacak bir hareket değil geçen pazar akşamı Akdeniz'in ortasında yaşanan hadise. Türkiye'nin en büyük deniz taşımacılığı şirketi olan, alanında dünya sıralamasında yirmi beşinci gelen Arkas Holding'e ait bir kargo gemisine Libya'ya silah götürdüğü şüphesiyle Avrupa Birliği tarafından askeri operasyon düzenlenmiştir. Birleşmiş Milletler'in Libya'ya uyguladığı silah ambargosunu denetlemek üzere A B'nin geçen Mart ayında başlattığı İrini olarak adlandırılan bir askeri denetim mekanizması çerçevesinde düzenlenen bir aramadan söz ediyoruz. İtalyan bir amiralin başında olduğu Roma'daki İrini Harekat Merkezi'nin yönettiği, sahadaki operasyona bir Yunan amiralin komuta ettiği ve son tahlilde baskının icrasını bir Alman fırkateyninden helikopterle Türk gemisine intikal eden askerlerin yaptığı bir operasyon. Avrupa Komisyonu'nun himayesinde İtalya, Yunanistan ve Almanya olmak üzere işbirliği içinde hareket eden üçlü bir ortaklık çıkıyor Türkiye'nin karşısına. Avrupa Birliği ne olmuştur da Türkiye'de bu kadar tepki yaratması ihtimalini göze alarak bu baskını yapabilmiştir. Sahadaki operasyonu yürüten komutanın İrini Karargahı'nın harekat başkanı konumundaki Yunan bir amiral olması, Ankara'daki resmi çevreleri işin gerisinde Yunanistan faktörünün de rol oynadığı tezine götürüyor. Milli Savunma Bakanlığı'nın açıklamasında uygulama sırasında denizdeki gemilerle komuta eden Yunan operasyon komutanının yanlı ve duygusal davrandığının belirtilmesi Yunanistan'a atfedilen role açık bir göndermedir.
Bir an için her şeyin Yunanistan'ın başının altından çıktığını varsayalım. Ancak baskına ilişkin gün ışığına çıkan bütün detaylar gelişmelerin seyrinde Yunan amiralin kritik bir rol oynamasına karşılık diğer aktörlerin de tam bir ekip ruhu içinde hareket ettiklerini işaret ediyor. Ayrıca bu kadar uzun süren bir operasyon sırasında muhtelif kademelerde rol alan farklı ülkelerden askerlerin kendi ulusal komutanlıklarıyla temas etmemiş olmaları da işin tabiatına aykırıdır. Keza hadise esnasında İrini karargahında baskının dayandırıldığı hukuki tezleri ortaya atan, müzakerelerin önemli bir bölümünü yürüten hukuk müşaviri de bir İtalyan hukukçudur. O zaman Yunanistan faktörünü yok saymamakla beraber başka ihtimallere de bakmalıyız. Peki, boş çıkan istihbaratı kim verdi? Sorumuza dönersek, akla yakın bir ihtimal şu olabilir. Baskın geminin Libya'ya silah sevk ettiği yolunda kuşkular üzerine yapılmıştır. Operasyonda etkin olan bazı aktörlerin gelen bir istihbarata çok güvenip Türkiye'yi Libya'ya silah sevk ederken suçüstü yakalayıp bütün dünyaya teşhir etmek gibi bir niyetlerinin bu olayda ciddi bir rol oynadığı öne sürülebilir. Hangi kuşkular üzerine İrini karargahında düğmeye basılmıştır? Bu konudaki istihbarat nereden gelmiştir? Bunları bilebilecek durumda değiliz. Tek bilebildiğimiz Türkiye'nin gemiye çıkılmasına izin vermediğini, İrini karargahına resmen bildirdiği halde hukuk dışı bir şekilde saatlerce sürdürülen bu aramada operasyonu tetikleyen istihbaratın doğru çıkmadığıdır. Bu arada baskının nedeni konusunda Türk kamuoyunda çok yaygın destek bulan bir teze de dikkat çekmeliyiz. Bu tez Avrupa Birliği'nin bu baskını Türkiye'nin genelde Doğu Akdeniz'de hidrokarbon kaynaklarının keşfi faaliyetlerinde izlediği, birçok A B ülkesiyle çatışmaktan çekinmeyen aktif politikalarına karşı bir uyarı olarak yaptığı görüşünden yola çıkıyor. Bunu tamamlamak üzere baskını A B içinde Türkiye'nin Libya'da aktif bir rol oynamasından duyulan rahatsızlığın bir ifadesi olarak da gören, Türkiye'den ulusal uzlaşı hükümetine giden desteği caydırmaya dönük bir uyarı şeklinde değerlendiren yorumlara da rastlamak mümkün. Bu noktada Türkiye'deki karar vericiler arasında İrini Harekatı'nın ağırlıklı olarak Türkiye'nin Akdeniz'deki harekat serbestisini durdurmak için kullanıldığı yolunda kuvvetli bir görüşün olduğu da vurgulanmalıdır. İrini çerçevesinde bugüne dek beş gemide baskın yapılmıştır. Bu aramalardan üçü Türkiye'deki limanlardan demir almış gemileri hedef almıştır. Ancak geçen Ekim ayında aranan iki gemide Türk bayrağı taşımadıkları için durum kamuoyunda fark edilmemiştir. Her ikisinde de bir şey bulunmamıştır. Ayrıca on Eylül birinci baskının Birleşik Arap Emirlikleri'nden kalkmış bir gemiye düzenlendiğini ve taşıdığı jet yakıtı askeri nitelikli bulunduğu için geminin Libya'ya girişine izin verilmediği de bu vesileyle hatırlatılmalıdır. Her halükarda değindiğimiz yorumlar ve bunlar üzerinden şekillenen algıların önümüzdeki dönemde Türk kamuoyunun hadiseye bakışında belli bir etki yaratacağını söyleyebiliriz. Bu arada Türkiye ile A B arasındaki ilişkilerin özellikle son dönemde tümüyle rayından çıkmış bir şekilde seyretmekte oluşunun böylesine nahoş bir hadisenin yaşanabilmesini mümkün kıldığı da inkar edilemez.
Bunu gösterebilmek için şimdi bir başka soruya yanıt arayalım. Bugün Türkiye ile A B arasındaki ilişkiler bütün sorunlara rağmen karşılıklı güvene ve yapıcı bir diyaloğa dayanan bir atmosferde yürüyor olsaydı, Türk bayrağı taşıyan Rosalyn A adlı gemiye bir A B operasyonuyla askeri tim indirilebilir miydi? Muhtemeldir ki böyle bir şey yaşanmazdı. Yine muhtemeldir ki İrini karargahının İtalyan komutanı bu yönde bir talep geldiğinde "Arkadaşlar, bir Türk gemisi ne yapıyoruz?" diyerek frene basardı. Yunan amiral varsayalım işgüzarlık yapıp bütün karargahı Türkiye'nin üzerine sevk etmek istese bile Alman fırkateyninin komutanı "Türk gemisine mi çıkacağız, bir dakika" diyerek telefona sarılıp Berlin'i arardı. Telefonlar çalışır, üst düzey karar vericiler devreye girer ve herhalde farklı bir süreç işlerdi. Bu yönüyle bakıldığında tanık olduğumuz hadise, Türkiye ile A B arasında ilişkilerin nasıl bir yörüngesizlik içinde talihsiz bir şekilde yol almakta olduğunu gösteren göz açıcı bir vaka olarak görülmelidir. Türkiye ile A B arasında Akdeniz'in ortasında böyle bir kazanın yaşanmasını önleyecek hiçbir emniyet sübabının kalmadığı görülüyor. Tabi yaşanan krizin NATO açısından da düşündürücü bir tarafı var. Üçü de NATO üyesi olan Almanya, İtalya ve Yunanistan yine NATO üyesi Türkiye'nin bayrağını taşıyan bir gemiye baskın düzenleyebilmiştir. Bu bir NATO operasyonu olmasa da silahların da taşındığı bu krizde karşı karşıya gelen ülkelerin NATO kimlikleri taşımaları askeri ittifak açısından rahatsız edici bir görüntüdür. NATO üyeleri birbirlerine baskın veren müttefikler haline gelmiştir.